Bugün sizlere Hatay'a özgü güzel bir tepsi kebabı yapacağız. Malzemelerimiz 4 biber, bir bağ maydanoz ve 300 gram kadar yağsız kıyma. Şimdi yapımına geçiyoruz. Robotumuza biberlerimizi doğruyoruz. Ve isterseniz birkaç diş de sarımsak atabilirsiniz. Ve bunları az robotla çekiyoruz. Ve tadı birbirine geçsin diye maydanozunu da üzerine koyuyoruz. <coughs> <coughs> Biberlerimiz öyle acı ki boğazıma vuruyor. Şimdi çekmiş olduğumuz bunları bir tasımızın içine döküyoruz. Etimizi alıp koyuyoruz. Ve baharat, pul biber, isteğe göre karabiber ve tuz. Ve güzelce harmanlıyoruz. Evet, çok leziz bir yemek bu. Hatay özgü. Şimdi bunu tekrar robota koyup güzel bir yoğuruyoruz.
Şimdi alıp bunu çanakımıza koyuyoruz. Çünkü çanakta çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Hepsini boşaltalım. Bunu burada da bir iki defa elimizle böyle yoğuruyoruz. Güzel macun gibi olması için. Ve tepsiye basıyoruz. Elimizi az suya batırsak daha iyi olacak. Üzerine domates ve biberlerle süslüyoruz. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında en az 40-50 dakika pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Şu an hazır. Nefis görünüyor. Yanına bir pilavla gerçekten harika olur. Şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.